Baba daha hızlı salla hadi.
Oğlum daha hızlı olmaz, yeter bu kadarız.
Hadi be baba.
Bak ayaklarını öne giderken öne uzat. Hah, geri gelirken geri çek.
Tamam.
Ya ama bu haksızlık. Siz iki kişisiniz, ben tekim.
Nasıl, ne haksızlığı ya Ayşegül, yuh ya, maç mı yapıyoruz burada canım?
Hem Ayşegül abla sen benden ağırsın, ne yapalım?
Yani kesinlikle bir kilo iması değil Ayşegül ablası, değil mi?
Hı hı.
Ha.
Oğlum sen deli misin? Sen kafayı mı yedin? Eceline mi susadın oğlum sen? Kadınlarla böyle konuşulmaz. Dünyadaki bütün kadınlar acayip zayıftır, taş çatlasın 45 kilodur. Sakın unutma.
Tamam baba, bunu öğrendiğim iyi oldu.
E hadi bakalım. Artık yavaştan. Seni yeniden gülerken görmek çok güzel.
Kıymetini bil. Genelde çok uzun sürmüyor.
Genelde benim sayemde oluyor.
Ya sen mesleği de bıraktın, ne yapacaksın?
Bilmem. Kendimi sana adamayı düşünüyorum Ayşegül.
Ya bir şey soracağım. Sen düne kadar öfkenden duvarları yumruklamıyor muydun? Silahlarla ev basmıyor muydun? Ne oldu böyle birdenbire?
Kıymetini anladım Ayşegül. Senin her şeyden, her duygudan daha kıymetli olduğunu anladım.
Böyle zamanlarda sana inanmakta bir zorlanıyorum ben. Sanki böyle başkasını oynuyormuşsun gibi.
Ben.
Sanki beni oyalıyormuşsun gibi.
Ben.
Sanki bir şey yapmışsın da benim anlamamı istemiyormuşsun gibi.
Ben. Pes vallahi şurada var ya röntgenimizi çektin ha, bu kadar olur ya.
Ya bırak. Ben senin ciğerini biliyorum. Bana bak bana. Beni üzme. Kanser olurum. Başıma ağrılar girer, yüzümü sivilceler basar. Beni üzme.
Tamam Ayşegül tamam. Üzmeyiz seni tamam, sakin.